Ankara Milletvekili Sayın Emrullah İşler. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 453 sıra sayılı Yükseköğretim Kurumları Teşkilatı Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının ikinci maddesinin ek 150 maddesi üzerinde şahsım adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul Adli Bilimler Eğitim ve Araştırma Vakfı tarafından Ankara'da kurulmasına karar verilen Anka Teknoloji Üniversitesi, farklı ihtisas alanı, fakülte ve bölümleri ile diğer birçok üniversiteden ayrılmaktadır. Ankara'da sizlerin oyları ve teveccühüyle kurulacak olan bu üniversite bir konsept üniversitesi olarak planlanmıştır. Özellikle kriminal teknolojiler, siber güvenlik, savunma sanayi olarak sıralayacağımız 3 ana bilimsel araştırma ve hizmet alanına hizmet verecek şekilde tasarlanmıştır. Söz konusu 3 alanda da Türkiye'de gerek lisans düzeyinde gerekse ARGE düzeyinde yeterli fakülteler bulunmamaktadır. Özellikle ilk ikisi Türkiye gibi gelişmekte olan ülke kategorisinden hızla gelişmiş ülke kategorisine geçen bir ülke için gereklilik ve hatta zorunluluk haline gelmiştir. Gelişen teknolojiyle birlikte kriminal teknolojiler de büyük değişiklikler göstermiş, yeni alanlarda araştırma ihtiyacı ve kalifiye eleman ihtiyacı üst seviyelere çıkmıştır. Özellikle günümüzde işlenen suçlar arasında bilişim suçları önemli bir yer tutmaktadır. Yakın gelecekte ise işlenen toplam suçların yarısını bilişim suçları oluşturacaktır. Anka Teknoloji Üniversitesi bu açığı kapatmak üzere üst düzeyde kriminal uzman yetiştirmeyi, bu konuda yine üst düzeyde araştırma geliştirme faaliyetinde bulunmayı hedeflemektedir. Ülkemizde inceleme yetersizliğinden dolayı en basit davalar yıllarca sürmekte, insanlar basit hatalardan ve inceleme yetersizliklerinden dolayı haksız cezalara maruz kalmaktadır. Anka Teknoloji Üniversitesi, ülkemizde bulunmayan Avrupa ve dünya üniversitelerinde dahi sadece ihtisas üniversitelerinde bulunan Adli Bilimler Fakültesi ile ülkemizin kriminal teknolojileri konusundaki üst düzey ihtiyacını bilimsel olarak karşılayacaktır. Bu özelliği ile de sadece Türkiye'den değil tüm dünyadan öğrenci çekecektir. Yine siber alemdeki güvenlik ciddi bir ülke meselesi haline gelmiştir. Yeterli denetlemeler yapılamadığından akıllı cep telefonları da dahil bilgisayarlarımıza yapılan siber saldırılar önemli sorun haline gelmiştir. Özellikle ülke güvenliği açısından sadece kamu kurumları değil özel şirketler dahi ciddi seviyede siber güvenlik sorunları yaşamaktadır. Kurulacak bu bölüm ile gerek kamuya ve gerekse de özel sektörün ihtiyacı olan siber güvenlik ve yönetimsel güvenlik elemanlarının yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Değerli milletvekilleri, Bilindiği gibi hükümetimizin 2023 hedefleri arasında Ankara'yı ağırlıklı olarak savunma sanayinin üssü haline getireceğimizi açıkladık. Bu çerçevede Anka Teknoloji Üniversitesi Mühendislik Fakültesindeki bölümler mali kaygılara girmeden bir ihtisas üniversitesi için özenle seçilerek savunma sanayi için hazırlanmıştır. Bu bölümlerin çoğu ülkemiz üniversitelerinde bulunmakla birlikte özellikle savunma sanayi, Ar-Ge faaliyetlerini yürütmek üzere söz konusu bölümler ihtisaslaştırılacaktır. Kurulacak olan yazılım ve yapay zeka mühendisliği bölümü ülkemizde daha önce hiç olmayan bu alanlardaki Ar-Ge faaliyetleri için tamamlayıcı bir bölüm olacaktır. Anka Teknoloji Üniversitesi Adli Bilimler ve Mühendislik Fakülteleri bünyesindeki adli teknolojiler, yönetim ve bilişim güvenliği, kriminoloji, yazılım ve yapay zeka, siber güvenlik ve enerji sistemleri mühendisliği bölümleri ile tam bir teknoloji ihtisas üniversitesi niteliği taşıyacaktır. Anka Teknoloji Üniversitesi özellikle adli bilimler, adli bilişim teknolojileri ve adli mühendislik konularında gelişmiş ülkelerde var olan ileri teknolojilerin ülkemize adapte edilmesine katkıda bulunacaktır. Ayrıca kurulacak Ar-Ge laboratuvarlarıyla şu an için sadece adli kurumlara hizmet veren Adli Tıp Kurumu'nun yükünün azaltılmasına, adliyelerde inceleme eksikliği nedeniyle karara bağlanamayan davaların hızla sonuçlanmasına önemli katkılarda bulunacak ve hemen her konuda adli bilimler uzmanları yetiştirecektir. Anka Teknoloji Üniversitesi ülkemize özellikle adli bilimler eğitimi konusunda Avrupa, Orta Doğu, Uzak Doğu ve Afrika coğrafyasında lider konuma taşıyacaktır. Anka Teknoloji Üniversitesi'nin ülkemize, Ankara'mıza, başkentimize, bölgemize ve tüm insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca diğer kurulacak üniversitelerinde ülkemize hayırlar getirmesini diliyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın İşler.